Çok komikmiş. Ha ha ha. Ay bu ne? Çok komik. Çok komik.
Babacığım.
Efendim kızım.
Baba bir dakika şimdi, bir dakika. Azra bir şey diyor ya. Ben de anlamadım gitti. Efendim Azra. Tamam babama söyleyeyim. Babacığım.
Efendim.
Azra beni dışarı oynamaya çağırıyor. Gidebilir miyim?
Gidebilirsin.
Tamam.
Evde ateş olmuş. Kapatayım şu şömineyi. Ev soğuk.
Baba bahçede mi oynayalım yoksa dışarı yolda mı oynayalım dışarıda yani?
Bahçede oynayın.
Tamam Azra gel.
Burada oynayın.
Tamam. Azra gel.
Ben de dondurma alayım. Çok sıcak. Neyse. Yemeyeyim. Havalar da soğuk. Zaten kış geldi. Biraz meyve suyu içeyim. Tamam. Bakayım kızım ne yapmış, evi dağıtmış mı? Yok tamam dağıtmamış.
Hadi Azra at topu. Yeah, oley. Hadi tut Azra, atıyorum.
Ben de niye evi geziyorsam. Ben niye evi?
Tut Azra tut. Ding dong ding dong.
Kim geldi bakayım.
Gel Azra. Orçun Orçun abi. <laughs> Abla diyecektim ya. Amca işte şey, bana su verebilir misin? Luna ile oynarken çok susadım da.
Tamam.
Niye içeri almıyorsun beni?
Gel gel.
Şimdi aklım başına geldi. Ay ben de üste çıkayım bakayım Luna'nın odasında ne var.
Göstereyim.
Şundan var, şunu alayım ben giderim.
<laughs>
<laughs> Orçun ab. Ay. <laughs>
Sen abla de bana.
Orçun Orçun.
<laughs>
Orçun Orçun. Orçun Orçun abla. Ay pardon. Orçun Orçun abi.
Al su.
Ulan elbiselerini aldım, sakın söyleme. Şu donu da ver, çok güzelmiş. Babama vereceğim.
Al kızım.
Yok ben içmeyeceğim. Susamam gitti. Teşekkürler. Hiç içmedim valla. Ben tükürüğümü içtim.
<laughs> Al. Bismillah kızım, boğazında kalır.
Yok kalmıyor ki.
<laughs> O çocuk da çok komik. Ay ben de film izleyeyim.
Ay o don çok güzeldi ya. Babama verecektim o donu, vermedi pislik adam. Kapıyı aç! Oo! İçeride olduğunu biliyoruz. Kapıyı açar mısın lütfen? Luna neredesin çocuğum? Luna yok. Gideyim babasına. Luna neredesin? <gasps> Luna yok. Nerede? Hemen babasına söyleyeyim. Yandan görürsen beni aç. Aç. Heh.
Efendim Azra. Gel içeriye konuş.
Hemen şöyle oturayım. Aa, ne izliyordun ya? Biraz izleyelim de konuşuruz sonra. Zaten çok da önemli değil. Asıl konuya gelelim bey amcacığım. Luna kızınız kayıp oldu. Hadi görüşürüz. İmza atın, bir daha geri gelmeyecek.
Luna! Luna!
Ne var sen? <laughs> Yok yok. Aradım.
Gel bütün Brookehaven şehrini arayalım bulalım.
Valla ben hiç arayamam, bacaklarım ağrıyor. Ben evime giderim.
Ben ararım, sen git.
Ben evime gideceğim. Bay bay. Ya da sizin evinde biraz takılayım, yemek yiyeceğim. <laughs> Bey amca, yemek var mı?
<laughs> Var var. Ya ben kızımı arıyorum anca yemeğin başında.
Bu ne? Bey amcayı da bak, dişçi izliyor. Sanki hiç dişini çekmemiş. Ben çektim ne yani? Ama doktor da çok gıcık oluyorum ya.
Ya nerede bu çocuk? Oyun salonunda yok.
Fırlıyor.
Dondurmacı da yok. Dondurma çok sever.
Gidip Orçun abinin donunu alacağım bir tane. Çok beğenmiştim. Çok güzel.
Burada da yok.
Nerede donları lan bu adamın?
Partide de yok.
Aha da buldum. Şu donunu alayım, babama götüreceğim. Baba don aldım sana baba.
Kuaförde de yok bu çocuk. Nerede?
Hani gideyim de bakayım.
Markete bakayım.
Nerede acaba? Hemen üste çıkayım.
Çikolata al.
Orçun'un Orçun abi. Neredesin? Ha, gördüm seni.
Bu kimin?
Gel bakalım. Sen git hastaneye bak, ben polis çağırdım.
Yok gelme. Yo, ben polise bakacağım, sen git.
Tamam.
Aç kapıyı. Polis bey amca. Acaba yiyeceksiniz var mı, donut falan?
<laughs> Bu küçük kız anca yemek peşinde ya.
Arkadaşım kayboldu da hiç önemli değil. O kendisi bir delikten çıkar. Arayabilir miyim müsaadenizle? Teşekkürler. Şöyle kameralara bakayım.
Çocuk.
Böyle hiçbir şey yok.
Çocuğum neredesin?
Ben çocuk değilim. Ben Azra'yım.
<laughs> Ben seni demiyorum. Kızıma diyorum.
Ben kız değil miyim?
<laughs>
Sanki olurum. Çıkanani dikanani. <laughs>
Lambayı açayım.
Şu mapuslardan birisine gireyim de şurada çişimi yapayım. Çiş.
<laughs>
Çiş. Bitti.
Bu kız kafayı sıyırmış. <laughs>
Mahkum abiler görüşürüz.
Beynini, evet.
Gelin ya da siz kaçın. Kaçın kaçın kaçın.
Beynini, bu kız beynini çöpe atmış. Sonra da gelmiş.
Duyuyorum bu arada.
Çocuk nasıl duyuyorsa kulağa. O neydi?
Benim kulağım 7 metre uzar.
<laughs> Nasıl kızıyor?
Bir tane kulağımla yapıştırsam 2 metre uzağa gidersin.
Kantine bakalım.
Luna'yı buldum.
E ben de okulda nasıl buldum ben miyim?
Gel gel gel. Sınıfa gel. Bak burada burada.
Lan kim çocuğun birisi yok, beni kandırma.
Tahtaya bak. Tahtaya bak.
<laughs>
Luna'yı birisi yemiş. Tuvaletini yapmış. Luna da tahtaya yapışmış. O kadar. Erkekler tuvaletine gir bak. Hani kızlar tuvaletine bakıyorum. Bir tane kantinden pizza alayım.
Azra ben senin babanı arayayım bakayım orada mı?
<laughs>
Abdurrahman Bey. Benim kızım sizde mi?
Baba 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 yemek al bana baba, yemek al yemek al yemek.
Lan. <laughs> Bir dakika.
Bak.
Abdurrahman Bey benim
Benim babam Abdurrahman değil bir kere.
ne?
Abdurrakir. Abdurzakir mi? İşte böyle bir şey.
<laughs> Abdurrahim diyelim.
Abdurrahim deme benim babama. Ver telefonum.
Abdurrahim Bey.
Alo babacım, ne haber?
<laughs> Abdurrahim Bey neydi benim kızım sizde mi?
Oo.
Evet, sizin kızınız bizde.
Vah vah vah. Biz